Kurban Bayramı öncesi çobanların mesaisi arttı. Görüntüler Muğla'nın Menteşe ilçesinde kaydedildi. Kurban Bayramı'na bir aydan az bir zaman kaldı. Binbir zahmetle bakılan kurbanlıklar alıcı bekliyor.
Satışlarımız normal gidiyor. Geçen sene on liralık hayvan bu sene yirmi lira, yirmi beş lira oldu. Ya fiyatlara bakarsan bizim bize göre iyi, alıcıya göre iyi değil.
Fiyatlar geçen yıla göre neredeyse yüzde yüz arttı. Talep de çok düşük.
Geçen bundan iyiydi. Bu sene fazla talip yok. Hayvanların fiyatı yüksek olması önemli değil de. Yani talipimiz alıcı çıkmadığı için zor oluyor.
Hayvancılıkla uğraşanları en çok yem maliyetleri zorluyor.
Yemin çuval olmuş beş altı yüz milyon. Ben bundan bir ay evvel yemi dört yüz yirmiye aldıydım. Şu anda beş yüz elli beş yüz yetmiş daha aldım. O nedenle biraz zorlanıyoruz.
Kurbanlık satıcıları alıcıları beklerken vatandaşlar ise bütçesini ayarlamaya çalışıyor.